Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Fırın kullanmadan gözleme tadında tavada yapıp ağız tadıyla tüketebileceğimiz muhteşem bir börek tarifi oldu arkadaşlar. Gerçekten görüntüsü, lezzeti muhteşem oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Yoğurma kabımızın içerisine 2 su bardağı klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz arkadaşlar. Suyumuzun ılık olması önemli. 1 tatlı kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum üzerine. 1 tatlı kaşığı instant maya kullandım. Dilerseniz yarım yaş maya da kullanabilirsiniz. Üzerine 1 adet yumurta ve 4 yemek kaşığı yoğurdumu ilave ediyorum. Sıvı malzemelerimizi şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Karıştırmış olduğumuz sıvı malzemelerimizin üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz ve kontrollü bir şekilde unumuzu azar azar koyarak yoğurma işlemine başlıyoruz. Toplamda ben bu tarifimde 6 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun marka ve kalitesine göre değişiklik gösterebileceği için unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yepyeni tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomu uzun tutup sizi bunaltmamak adına kısa kısa geçiyorum. Çok güzel yumuşacık bir hamur yoğurduk. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturduk ve bu şekilde tavamızın büyüklüğüne göre ayarlayarak bezelerimizi açıyoruz ve dinlenme işlemini alıyoruz. Şu anda dinleniyor bezelerimiz. Tüm bezelerimizi açtık, üzerine kapattık ve dinlenmeye bıraktık arkadaşlar. Bu esnada iç malzemesini hazırlıyorum. Ben iç harcı için 150 gram kadar rendelenmiş kaşar ve tulum peyniri kullandım. Göz kararı. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde peynirlerimi karıştırıyorum. Üzerine bir tutam maydanoz ve bir tutam olacak şekilde yeşil soğan doğradım arkadaşlar. Ben bu böreğe yeşil soğanı çok yakıştırıyorum. Gerçekten soğanı seviyorsanız denemenizi tavsiye ederim. Ve tatlı biberim vardı. Pul biber tatlı olduğu için 2 tatlı kaşığı pul biberimi ilave ettim. Ve güzelce karıştırdım. İç malzemem de hazır arkadaşlar. Evet, bu şekilde hazırlamış olduğumuz iç malzememizi yanımıza alıyoruz ve dinlenmiş olan bezelerimizi sırayla tavamıza yerleştiriyoruz. İlk bezemizi iki taraflı pişiriyoruz ve pişirmiş olduğumuz bezelerin arasına bu şekilde göz kararı harcımızdan yerleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Videomun yorumlar kısmına tarifimle alakalı, kanalımla alakalı görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Sizin destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ve şu ana kadar bana destek olan yorumlarıyla, beğenileriyle ve izlemeleriyle destek olan tüm gönül dostlarıma teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde her defasında çeviriyoruz. Çevirmiş olduğumuz bölümünü yağlıyoruz ve üzerine peynirli karışımımızdan ekleyip tekrardan yufkamızı üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde ben 6 kat olacak şekilde ayarladım arkadaşlar. Bu katları daha fazla yapıp ya da daha azaltabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten muhteşem oldu. Hamurumuz mayalı olduğu için asla bir hamurlaşma olmadı arkadaşlar. Bu şekilde yapıp buzluğa kaldırıp istediğiniz zaman çıkarıp gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz muhteşem bir lezzet oldu. Evet, görmüş olduğunuz gibi tekrardan çeviriyorum. Çevirmiş olduğum bölümünü yağlıyorum ve üzerine iç harcımı ilave ediyorum. Bu şekilde 6 kat olana kadar devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu vermiş olduğum hamur ölçülerinden 18 adet beze elde ettim. 6'şer olacak şekilde 3 adet 3 tava börek elde ettim arkadaşlar. Siz malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Daha fazla ya da daha eksik yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tüm hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Toplamda 6 kat olana kadar bu işleme devam ediyorum. 6 kat olduktan sonra böyle her tarafını nar gibi kızartıyorum ve tavamdan alıyorum. Diğer böreklerime geçiyorum arkadaşlar. Evet, bu tarifim çok basit, bir o kadar da lezzetli oldu. Her zaman söylediğim gibi dokusundan, lezzetinden, kıvamından emin olmadığım hiçbir tarifi kanalımda paylaşmıyorum. Böreğimin malzeme listesine videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bütün hamurlarımız bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böreklerim pişti. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten nar gibi kızardı. Harika oldular.
Üzerindeki çok sıcak olduğu için kenara alıyorum ve diğerinin dokusunu göstereceğim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenileriyle ve yorumlarıyla bana destek olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şimdiden Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hoşça kalın.